İmamoğlu'ndan Kılıçdaroğluna kavgada bile söylenmeyecek sözler. Abdülkadir Selvi, Ekrem İmamoğlu'nun, kendisine sorulan, Cumhurbaşkanı adayı gösterilmezseniz bağımsız aday olur musunuz sorusuna verdiği cevapla, Kemal Kılıçdaroğlu'na, bireysel hırsların uğruna Cumhurbaşkanlığı seçimini tehlikeye atma mesajı gönderdiğini belirtti. Abdülkadir Selvi, Ekrem İmamoğlu'nun, kendisine sorulan, Cumhurbaşkanı adayı gösterilmezseniz bağımsız aday olur musunuz sorusuna verdiği cevapla, Kemal Kılıçdaroğlu'na, bireysel hırsların uğruna Cumhurbaşkanlığı seçimini tehlikeye atma mesajı gönderdiğini belirtti. İşte Hürriyet'teki o yazının ilgili bölümü. Ekrem İmamoğlu'na katıldığı bir YouTube yayınında, Cumhurbaşkanı adayı gösterilmezseniz bağımsız aday olur musunuz diye soruldu. Ne cevap vermesini beklersiniz?
Eğer Millet
İttifakı ortakları beni ortak aday olarak göstermezlerse aday olmam, diyebilirdi. Muhalefetin ortak adayı kim olursa onu sonuna kadar desteklerim, demesi beklenirdi.
Ben CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Benim
Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı gündemde.
Eğer CHP
Genel Başkanı ortak aday olursa ben aday olmam, var gücümle desteklerim, demesi şaşırtıcı olmazdı. Ama o ne dedi?
Yine
aday değilim demedi. Tam aksine, bireysel ihtiras ve hedefler geliştirmenin bu döneme çok büyük bir zarar vereceğini, hatta ihanet olacağını biliyorum. Doğru kararın günü geldiğinde verilmesinden yanayım, diye konuştu.
Peki İmamoğlu kime mesaj
verdi? Kendi kendine mesaj vermediğine göre. İmamoğlu'nun bu sözleri kulislerde, Kılıçdaroğlu'na, bireysel hırsların uğruna Cumhurbaşkanlığı seçimini tehlikeye atma mesajı olarak değerlendirildi.